Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle saç bakım rutininizi değiştirecek, etkisini hemen hissedeceğiniz on ilginç şampuanı tanıtacağız. Eğer siz de saçlarınıza bakım yaparken farklı ve yenilikçi ürünler arıyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım. bir. Bambu ve argan yağlı şampuan. İlk ürünümüz bambu ve argan yağının gücünü bir araya getiren bu harika şampuan, ince telli saçlar için ideal olan şampuan. Saçı güçlendirir ve sağlıklı bir parlaklık kazandırır. iki. Deniz tuzu şampuanı. Deniz tuzu saçı derinlemesine temizler ve doğal hacim kazandırır. Eğer dalgalı ve hacimli saçlara sahip olmak istiyorsanız bu şampuan tam size göre. üç. Süper yosun şampuanı. Deniz yosunları saçı besler ve çevresel etkilere karşı koruma sağlar. Kırılgan saçlar için mükemmel bir seçenek. dört. Çay ağacı yağı ve nane şampuanı. Çay ağacı yağı saç derisini arındırırken nane ferahlatıcı bir etki yaratır. Özellikle kepek problemi olanlar için harika bir çözüm. beş. Limon ve lavanta şampuanı. Limonun canlandırıcı etkisiyle saçları temizlerken lavanta sakinleştirici bir etki sağlar. Günlük kullanım için ideal bir şampuan. altı. Hindistan cevizi ve şi yağı şampuanı. Kuru saçlar için mükemmel bir nem kaynağı. Hindistan cevizi ve şi yağı saçı derinlemesine nemlendirir ve yumuşatır. yedi. Kakao ve kahve şampuanı. Saçınızı beslerken aynı zamanda kahve ve kakao ile enerji verir. Bu şampuan saçınıza hacim ve canlılık kazandırır. sekiz. Biyolojik fermentasyon şampuanı. Doğal fermentasyon süreciyle üretilen bu şampuan saçı beslerken mikroorganizmalarla doğal dengeyi sağlar. dokuz. Doğal karbonat şampuanı. Karbonat saçı derinlemesine temizler ve dengeyi sağlar. Kimyasal kalıntılardan arınan sağlıklı saçlar için mükemmel bir seçenek. on. Yulaf ezmesi ve argan yağlı şampuan. Yulaf ezmesi saç derisini yatıştırırken argan yağı saçı besler ve nem kaybını önler. Saçları nazikçe temizler ve yumuşatır. Ve işte karşınızda saç bakımını bir üst seviyeye taşıyacak on ilginç şampuan. Hangi şampuanı denemek istersiniz? Yorumlar kısmında bize yazın. Biz de deneyimlerimizi paylaşalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saç bakımı ile ilgili daha fazla öneri ve ipuçları için bizi takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.